Li Amedê duyemîn rojê de jî Konferansa Aştî û Çareseriya Pirsa Kurd dîsa di serpereştiya Komeleya Mafê Mirovan de birêve diçe. Axaftinên cuda cuda tê kirin, bendewarî behs tê kirin. Egera gelo proseyekî nû ya çareseriya pirsa Kurd dest pê bike, dest pê neke, li gor çi şert û mercan yê dest pê bike? Heke ku dest pê bike divê pêwendîdar yan jî danûstendin bi kê re werin kirin? Bi giştî ji aliyê akademîsyen, nivîskar, siyasetmedar, aktîvîst û mafnasan ve gotar tên pêşkêşkirin. Li Amedê li otelekî taybet ev konferans birêve diçe. Ji ber ku hilbijartin e, li alîkî jî Newroz e, civînekî li ser navê aştî û çareseriya pirsa Kurd kelecanekî çêkir di nav raya giştî de. Mêvanek me heye, Hevseroka Giştî ya Komeleya Mafên Mirovan Eren Keskin, mafnas e, bi salan e berdewam bi pirsa Kurd re eleqedar dibe. Ez xêrhatina wî bikim. Tu bi xêr hatî Amedê Eren Xan.
Sağ olun, spas.
Şunu sormak istiyorum. Çözüm sürecine giden bir yol var da sanki işte bu toplantıda onlardan biriymiş gibi bir algı var. Bir heyecan yarattı. Okumalar yanlış mı yapılıyor? Bu konferans nereden çıktı? Neler söylersiniz?
Yani aslında İHD bu konferansı düzenlerken <clears throat> çözüm sürecine, yeni bir çözüm sürecine başlangıç olsun diye yapmadı. İHD kurulduğu zamandan bu yana Kürt sorununu tartışan, hatta Kürdistan meselesini tartışan, ana dil hakkını, barış hakkını savunan bir örgüt. Ve savaşın, savaşçı politikaların bu kadar kendini dayattığı bir dönemde biz barışı konuşmak istedik. Aslında bizim amacımız buydu. Yani buradan hani yeni bir barış sürecine öncülük etsin amacıyla değil, esas olarak bu savaşçı politikalara karşı ne yapılabilir? Bunu tartışmaktı.
İhtimali var mı yeni barış sürecinin? Çünkü ben şunu gözlemliyorum. Bir önceki yayınımda da bahsettim. Sokakta hiçbir şey halkı yeni bir barış sürecinin başlama sohbeti kadar hiçbir şey onları heyecanlandırmıyor.
Şimdi Şöyle, aslında gündemler çok farklı.
İhtimal veriyor musunuz?
Yani Türkiye'nin büyük metropollerine gittiğinizde, insanlara sorduğunuzda belki hiç gündemlerinde değil ama Kürdistan'a geldiğinizde insanların birinci gündemi. Böyle bir fark var bir kere arada ve maalesef ki iki coğrafyayı birleştiren bir devlet aklı, bir araya getirip onları konuşturacak, barıştıracak bir devlet aklı yok. Sorun burada. Ben yani şöyle söyleyeyim, çok uzun yıllardır insan hakları hareketi içindeyim ama bu kadar öngörüsüz olduğum bir süreci hatırlamıyorum. Yani yarın bir barış süreci de başlayabilir ama her şey çok kötüye de gidebilir. Bunun öngörüsünü yapamayacağımız kadar bir hukuksuzluk şeyinde yaşıyoruz, ortamında yaşıyoruz. O nedenle bilemiyorum ama biz İHD olarak her zaman yeni barış süreçlerine ihtiyaç olduğunu zaten dile getiriyoruz. Bu konuda üzerimize düşen görevi insan hakları savunucuları olarak her zaman yaptık. Gerek barış sürecinde, gerek esir askerler döneminde, mesela esir askerler döneminde de İHD elini taşın altına koydu, ailelerle birlikte askerleri almaya gitti. Bunlar çok önemli ve çok etkili çalışmalardı.
Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden Erdoğan'a çağrısı, Leyla Zana'nın Erdoğan'a çağrısı, Ahmet Türk'ün Erdoğan'a çağrısı, bunu soruyoruz. Gündemde olduğu için nasıl okuyorsunuz? Kürt siyasetinin, yani daha doğrusu HDP'nin, şu anki DEM Parti'nin CHP ile ittifakında işler yolundan gitmeyince sanki tekrardan AK Parti'ye dönülmüş gibi bir algı var.
Hayır, ben bunu öyle okumuyorum tabii ki. Bence Kürt siyasi hareketi, Kürt sivil siyaseti hiçbir partiyle ittifak yapmıyor. Bence ittifak yapmıyor diye düşünüyorum. Daha doğrusu zaten ittifak yapılabilecek bir ortam yok. Çünkü bu coğrafyada maalesef iktidar ve kendilerini muhalefet olarak tanımlayanlar aynı resmi ideolojiden besleniyorlar. Yani ben bugün CHP'nin tavrı AKP'den daha iyidir Kürt meselesinde diyebilir miyim? Hayır diyemem. Hatta belki daha da kötüdür. Yani Kemalizmin belli kodları var.
Ama şu soru soruluyor. Neden CHP'ye dönüldü? Hiç olmazsa mesela sokakta şöyle de bir algı var. Çözüm sürecini başlatan Erdoğan çözerse yine o çözer. Buna rağmen neden CHP'ye dönüldü?
Şöyle bakmak lazım. Ben CHP'ye dönüldü diye bakmıyorum olaya. Şöyle, şu anda Kürtleri yok sayan ve büyük bir savaş politikası dayatan bir AKP, MHP ve Derin Devlet ittifakı var. Buna karşı tabii ki Kürtler biraz daha önlerinin açılmasını istiyorlar. Böyle bir sivil siyaset uyguluyorlar ama herhangi bir partiyle olduğunu ben düşünmüyorum. Kaldı ki Selahattin Demirtaş'ın ve Leyla Zana'nın söyledikleri de doğru. Çünkü devleti temsil eden bugün kim? Tayyip Erdoğan değil mi? Cumhurbaşkanı. Kimle savaşıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti? PKK ile savaşıyor. Şimdi barışı savaşanlar yaparlar. Yani barışı sivil siyasetçiler tabii ki önerilerini söylerler ama bir savaş varsa o savaşın tarafları oturur görüşürler. Bunu çok normal karşılıyorum.
Kürt meselesiyle hasbelkader bir tarafından ilgili olan Kahir ekseriyetin şöyle bir fikri vardı. Madem muhatap Erdoğan şu an, 2015'te bu imkan varken neden bu imkan teptirildi, tepildi, göz ardı edildi? Bu eleştirilere katılıyor musun?
Şöyle söyleyeyim, yani ben bir insan hakları savunucusuyum, siyasetçi değilim.
Ama bu coğrafyada eğer devlet barış isterse barış olur. O barışı hiç kimse bozamaz. Devlet istemediği için o barış süreci bu. Ben böyle okuyorum bu süreci tabii ki. Çünkü Erdoğan bir dönem kendisinin de mücadele ettiği bir anlayışla büyük bir uzlaşıya gitti. Mehmet Ağar bugün kimin yanında? Mehmet Ağar 90'larda Kürdistan'da uygulanan tüm politikaların en büyük temsilci figürüdür. Bugün kimin yanında? Ben buna bakarım. Yani Erdoğan o ilk yıllarındaki sözlerini bugün söylemiyor. O nedenle eğer barış süreci bozulduysa burada güçlü olan taraf, devlet olan tarafın bu istemediği için bozulmuştur diye düşünüyorum. İsteseydi, eğer o barışı isteseydi bunu bozabilecek hiçbir gücün ben olmadığını inanıyorum.
Bugün istiyor mu sizce? Çünkü deniliyor ki MHP'li olduğu için aslında istiyor fakat mümkün değil, yolları tıkalı.
Şöyle söyleyeyim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sadece Tayyip Erdoğan değil. Tayyip Erdoğan'ın şu an içinde bulunduğu bir koalisyon var. Yani bir devletin çeşitli kanatlarının oluşturduğu bir koalisyonla birlikte yönetiyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni. Ve bu koalisyonun bir bölümü son derece ulusalcı, milliyetçi, hatta ırkçı milliyetçi. O nedenle iş zor, kolay değil. Ancak belki AKP ile MHP arasında bir siyasi bir sorun çıkar ve gerçekten AKP eski kodlarına dönerse belki bu barış süreci olabilir. Ama şu anda öyle bir ihtimal görmüyorum ama ben hiçbir zaman umutsuz olmamak gerektiğini düşünen biriyim.
İhtimal veriyor musunuz?
Çünkü Kürt meselesi sadece bu coğrafyanın sorunu değil. 4 tane farklı ülkeyi ilgilendiriyor ve bu nedenle de uluslararası bir sorun. O nedenle uluslararası politikaların dayatmaları sonucu da her şey değişebilir. Ben umutsuz olmamak gerektiğini düşünüyorum.
Yıllar sonra Leyla Zana'nın Amed Nevroz'unda görülecek olması nasıl oldu?
Leyla Zana, ben hayatta en değer verdiğim duygu vefadır. Leyla Zana Kürt halkı için çok önemli bir kadındır, çok önemli bir figürdür, benim de çok sevdiğim bir insandır. Leyla Zana'nın o nedenle yeniden siyasi figür olarak ortaya çıkması, Nevroz'da konuşması benim için çok önemlidir. Bakın ben size bir son olarak şunu söyleyeyim. <clears throat> Geçtiğimiz günlerde Karayılan'ın bir açıklaması oldu. Bir müjde vereceğiz dedi. Sorduğum her Türk aydını bu müjdeyi silah bırakma olarak istediğini söyledi. Konuştuğum her Kürt, benim arkadaşlarım, Kürt aydınları, Kürt çevresinin müjde olarak düşündükleri ilk şey neydi biliyor musunuz? Kürt Ulusal Birliği. İşte bu Kürt Ulusal Birliği benim için barışın temel eksenidir. Bunun sağlanması gerekiyor.
Başlangıcı mı olacak?
Kesinlikle başlangıcı olacak. Eğer o birlik sağlanırsa bence barışın önündeki ilk engel aşılmış olacaktır.
Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Belê, Hevseroka Giştî ya Komeleya Mafên Mirovan Eren Keskin li gel me bû. Hem vî konferansa ku birêve diçe em axivîn, hem jî siyaseta giştî carek din derketina qada siyasetê ya siyasetmedara Kurd Leyla Zana.